Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gül'ün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah şu mübarek Ramazan gününde iyisinizdir. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Sizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Beni takip edip takipte kalın. Sizi çok seviyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi size güzel bir model hazırladım hanımlar. Şöyle krem rengimizle patlıcan rengimiz bu. Güzel bir model. Hazırsanız başlayalım. Tığımız, tığım var şöyle bir yetmiş beş milim. Şöyle küçük bir zincir çektim hanımlar. Yani bir miktar şöyle zincir çektim. Bizim modelimiz için ideal bir zincir. Şimdi bu zincirimizin içine bir bir sıradan bir bir sık iğne giriyorum. Bu arada sesim kısılıyor. Şöyle sık iğne giriyoruz hanımlar. Hep zincirimize bir bir sık iğne giriyoruz. Sık iğnemize girdik hanımlar şöyle. Hep zincirimize birer tane battık. Şimdi pembemizi bağlıyoruz. Şu pembemiz fazla gözükmüyor. Pembe ipimizi şöyle sarıyorum ve bağlıyorum. Şu zincirimiz, yani sık iğnemizin karşı tarafından sık iğne karşı taraftan, şu karşıdan karşısından sık iğne olarak giriyoruz. Şöyle dört tane sık iğne girdim. bir iki üç dört beş altı yedi zincir çektim. bir iki üç dört. Dördüncüye şöyle sık iğne giriyorum. bir iki üç dört beş altı yedi. bir iki üç dördüncüye sık iğne giriyorum. bir iki üç dört beş yedi. yedi tane zincir çekiyorum. bir iki üç dördüncünün şu karşısına sık iğne giriyorum. bir iki üç dört beş yedi zincir çekiyorum.
bir, iki, üç, dört sık iğne giriyorum. Bu arada ipimiz polyana. Nefsiter hanımlar, ikisi de polyana. Biri krem rengi, biri toz pembe. dört, beş, altı, yedi. Şöyle bir, iki, üç, dört sık iğne giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört sık iğne giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört. Şu kenar kısmımızda az kaldı. Şöyle iki tane sık iğne gireyim. Bu zaten model için olduğu için, şöyle modelimiz için şöyle şimdi şöyle yaptım hanımlar ipimi. Şöyle kenar kısmı yaptım. üç zincir çektim. Şimdi şu karşıya şöyle bu tarafına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şu yanağına. Çünkü yedi tane zincir çektiğimiz için ortayı bulmamız lazım. üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şu ortayı bulacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şu zincirimin ortasını bulacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şu ortayı buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Ortayı buluyorum. yedi zincir çektiğim şu ortayı buldum. beş, altı, üç tane çekeyim. bir, iki, üç. Yarım olduğuna göre bir, iki, üç. Şimdi şu yanağına batacağız hanımlar. Şuraya. Hep karşı tarafa batıyoruz. Bura zikzak gibi oluyor. V gibi yani. Şöyle hep karşıya batıyoruz. Şimdi krem rengimi alacağım. Krem rengimi alıp aynı karşıya sık iğne geçiyorum. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincirimizi çektik. Şuraya giriyorum. Zemine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tekrar şu zemine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Zemine krem rengiye giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi krem rengine giriyorum. Şöyle krem rengimizi bitirdik. Şöyle krem rengimizi bitirdik hanımlar. Şu karşıya bir, iki, iki, üç zincir çekip şöyle üç zincir çekip şuraya giriyorum. Şöyle giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekiyorum. Şu karşıdan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şöyle karşıya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Karşıya giriyorum. Modelimiz böyle olacak hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <clears throat> Karşıya şöyle giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş, altı, yedi. Tekrar şuraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şöyle giriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Şöyle yanağına sık iğne. Şöyle yanağına sık iğne yapıyorum. Modelimiz böyle. İnşallah anlatabilmişimdir hanımlar. Çok güzel bir modelimiz. Şöyle şuradan da göstereyim. Şöyle birbirine geçirtmeli kanalıma. <clears throat> Sizin için. Sizin için ben bir parça hazırlamıştım hanımlar. Bak şöyle. Çok güzel. İki taraflı battaniye de yapabilirsiniz. Battaniye de yapabilirsiniz. Yelek de yapabilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir model. Hiç bilmeyenler bile yapabilir. Çok kolay. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Bak şu kenarımız şöyle nasıl göstereyim. Böyle güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sizi çok seviyorum.